Merhaba. Gerdanlı nohut yemeği yapıyorum. Bir küçük soğanı iyice doğradım. Bir yemek kaşığından biraz fazla yağda iyice yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlarımın rengi değişti. Şimdi içine bir kaşık salçamı katıyorum. Domates salçası. Şöyle birazcık salçayla soğanı da karıştırıyorum. Birlikte birazcık pişiriyorum. Önceden haşladığım iki tane gerdanımı da içine koyuyorum. Önceden ıslatıp kaynatıp buzluğa attığım, haşladığım nohutları da içine koyuyorum. Ben önceden bu işlemleri yapıyorum. Nohutları buzluğa atıp bekletiyorum. İçine de suyumu katacağım. Biraz da kırmızı biber koyuyorum. Toz biber. Bunu iyice üstüne çıkıncaya kadar koyuyorum. Şu an şu aşamada tuz koymayacağım. Biraz piştikten sonra tuzunu da ilave edeceğim. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Pişti. Çok da güzel görünüyor. Şimdi içine biraz tuz koyuyorum. Fazla koymuyorum ben. Yani gerekirse tadına bakar tekrar koyarım diye. Fazla olursa tansiyon çıkmasın. Şimdi servis tabağına alacağım. Evet, şu an servisi tabağımıza aldık. Yapanlara ve bize afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.